Efendim güzel bir defile olacak. Neler söyleyeceksiniz önce geceyle ilgili?
Vay, çok güzel bir e, gece olacak inşallah. E, geldik. Hakan'ı çok severim. E, sevdiğim bir arkadaşımın defilesi. E, değişik bir atmosfer, güzel bir atmosfer. İnşallah güzel geçer, keyifli olur.
Var mıdır podyumda yürümüşlüğümüz?
<laughs> Bir o eksik, hayır yok. <laughs> Yok vallahi, herkes işini yapsın ya. <laughs> Çok şeker soru. Ay.
Ama olsa yabancılık çekmezdiniz yani, maşallahınız var yine.
Çok teşekkür ediyorum, sağ olun. O sizin e, gözlerinizin, bakan gözlerinizin güzelliği değil mi? Beğendiyseniz ne mutlu, ne mutlu bana.
Ha, Buket Hanım, elinizdeki tesbih hediye mi yoksa bu?
<laughs> bu, bu hediye ya, bu hediye gerçekten benim çok kıymet verdiğim birisi hediye etti. Bunu da daha bugün yeni taktım, senin de herhalde içine doğdu. Dedi ki onlar çok uzun, biraz daha kısasını e, kullan diye verdi. Çok sevdiğim bir arkadaşım. Öyle güzel severek takıyorum ben. Bunlar olmadan duramıyorum biliyorsun. Sabır tespihi böyle çekiyorum aralarda.
Sabır derken?
<laughs> Sabır işte yani, hayata, trafiğe, her şeye, buraya bile gelene kadar bulamadım. Sabır sabır diye geldim yani.
Yani biz daha çok böyle hani aşk hayatında bir sabır mı?
Ha, hiç vallahi arkadaşlar ya, sormak istediğiniz şey biliyorum ama o benim için hani çok geride kalmış bir durum ve artık konuşmanın bile bir manası olmadığını düşünüyorum. Hani herkesin hayatı çok güzel olsun, zira benimki harika.
Öyle mi? O zaman başka bir şey var galiba.
Evet. <laughs> Bilemem artık, bilemem, onu da bulmak sizin işiniz diyorum. Özel hayata girmenizin ardından hepinize çok teşekkür ederek ayrılıyorum.